Merhaba arkadaşlar, selam herkese. 2 yıl önce gerçekleştirmiş olduğumuz taktik 1 Brawl Stars Supercell ID e-posta değiştirme çalınan hesabı geri alma videomuzda 120.000 görüntülenme var. Bu videomuz hala geçerli olup eğer Brawl Stars'taki hesabınıza erişim sağlayamıyorsanız bu videoyu gerçekleştirebilirsiniz. Aynı şekilde üstünde de gördüğünüz gibi Brawl Stars çıkış ve tekrar Supercell ID'ye bağlanma e-posta değiştirme videom var. Bu da 2 yıl önce gerçekleştirdik. 56.000 görüntülenme gerçekleşiyor. Ve son olarak arkadaşlar yukarıda taktik 2 Brawl Stars Supercell ID. Bu taktik 1 ile taktik 2 farklı bir çözümlerde arkadaşlar. O anda %100 kesin çözüm sağlanmış ve bunun da 241.000 izlenmesi var. Yine 2 yıl önce gerçekleşiyor veya başka bir Brawl Stars'ta hesabıma başka bir kişi giriyor. Kesin çözümü de 38.000 izlenmeyle 2 yıl önce gerçekleştirdim. Şimdi yeni videolarımızda arkadaşlar yeni bir taktiğimiz geldi ve bu taktikle alakalı süper bir uygulama geldi. Bunu sizlerle göstereceğim. Bu videolarını tekrar izlemek isterseniz yorumlara ve açıklama kısmına videonun linklerini bırakacağım. Şimdi sizlerle yeni bir şekilde Supercell ID e-posta değiştirme nasıl oluyor? Kolay bir şekilde nasıl yapıyoruz? Bunu göstereceğim. Hemen Supercell ID'mizi değiştireceksek Brawl Stars oyunumuza girişimizi gerçekleştiriyoruz. Oyunumuz son güncelleme ile birlikte bu şekilde. Ben de uzun süredir oyunumu oynamıyordum. Sizin aracılığınızla bu videoyu çekmek için tekrardan giriş yapmış bulunuyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yukarıda sağ üstte 3 tane çizgi var. Buraya tıklıyoruz ve ayarlar kısmına tıklıyoruz. Buradaki Supercell ID'yi gördüğünüz gibi yeşil olacak ve bunun üstüne tıklayacağız. Bunun üstüne tıkladıktan sonra bu şekilde bir ekran geliyor. Buradaki ayarlar kısmına tıklayacağız. Tıklıyoruz ve burada arkadaşlar gördüğünüz gibi bilgisaptaması@gmail.com benim şu anki e-posta adresim. Bunu deneme amaçlı değiştireceğiz. E-posta adresini değiştir kısmında buraya tıklayacaksınız. Bilgisaptaması@gmail.com adresine hala erişebiliyor musunuz? Siz de kendi e-postanıza erişebiliyorsanız kolay bir şekilde bu e-postayı değiştirebileceksiniz. Buna evet diyoruz ve yeni e-postamız için bir kod gönderecekler. Şimdi kodun gelmesini bekliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kodumuz geldi. 813 706 kodumuz. 813 706 diyoruz ve gönder diyoruz arkadaşlar. Şimdi de Supercell ID e-posta adresinde yeni değiştirmek istediğiniz e-posta adresinizin buraya yazabilirsiniz. Arkadaşlar ben şu an deneme amaçlı bir e-posta adresi açtım. Bu e-posta adresini deneyip sizlerle birlikte nasıl değiştirildiğini göstereceğiz ve şu an deneme olan mail adresimi buraya yazıyorum. Evet, bu adresi değiştirmek istiyorum. Gönder diyorum arkadaşlar. Şimdi bu yazmış olduğum adrese bir tane kod gelecek. Bu kodu da buraya yazdığımızda değişiklik işlemlerimizi basit bir şekilde değiştirebileceğiz. Şimdi kodun gelmesini bekliyorum.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi gelmiş. Buradaki kodumuzu da deneme 3003 hotmail, gördüğünüz gibi şurada mail adresi yazıyor. Gelen kodla alakalı 055 076. Bu kodu buraya yazıyoruz arkadaşlar. Oyunumuza tekrar giriyorum. 055 076. Gönder diyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi deneme 03 hotmail.com değişikliği onaylayın demiş. Bundan sonra oyunlara oturum açarken bilgi saptaması gmail.com kullanamayacaksınız demiş. Şimdi ben bunu onay verdiğim takdirde e-posta adresim deneme 3003a@hotmail.com olarak olacaktır ve ben bunu onaylıyorum. Evet, hazır Supercell ID e-postanız değiştirildi. Gördüğünüz gibi e-posta adresimiz değiştirildi. Herhangi bir cihazda Supercell ID oturumunuzu kapatmak isterseniz bu işlemi Supercell ID ayarlarınızdan yapmanız gerekecektir. Evet arkadaşlar, bunu da başka bir kişi sizin eğer e-posta adresinizle birlikte oyuna giriyorsa burada belirtildiği gibi bu ayarları yaparak da onu çıkartabilirsiniz ve sadece siz oyununuza giriş yapabilirsiniz. Şimdi buna da bakalım. Evet arkadaşlar, e-posta değiştirdikten sonra tekrar bu üç çizgiye tıklayıp aşağıdaki Supercell ID'ye tıklayarak buradan ayarlara aynı şekilde giriş sağlayabiliyoruz. Buradan arkadaşlar ayarlara tıkladığımızda tekrardan gördüğünüz gibi e-posta değiştirmiş. Hesap değiştir kısmına tıkladığımızda buradaki gördüğünüz gibi şuradaki seviyelerdeki çarpılara tıkladığınız takdirde buradaki oturumlarda kapanmış olacaktır. Ayrıca bu yapmış olduğumuz işlemler Supercell ID'ye bağlı oyunlarınızın hangisi aktifse tüm işlemlerde e-posta değişikliği otomatik olarak yapılacaktır. Benim Clash Royale'de de bir hesabım var. Aynı şekilde şu an onun da Supercell ID e-postası değişmiş durumda olacaktır. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Teşekkürler, iyi oyunlar.